Bu sabah her şeyin değişeceğini bilmiyordun. Güneş doğmuştu. Kuşlar bile ötüyordu. Sıradan bir gündü. Sadece biraz fazla sessizdi. Alarm çalmadı. Telefon çekmiyor. Radyo sadece cızırtı veriyor. Televizyonda hiçbir yayın yok. Pencereye yöneldin. Uzaktan bir ışık gördün. Sanki gökyüzü yırtılmış gibi. Ve sonra sarsıntı başladı. Bir tatbikat değil bu. Bir deprem de değil. Bu bir saldırı. Bir nükleer saldırı. İlk tepkin kaçmak oldu. Nereye gideceğini bilmiyorsun. Kapıdan çıkarken komşunun cesediyle karşılaştın. Yüzü yanmış, gözleri boş bakıyor. Koşamıyorsun, dizlerin titriyor. Ama durursan öleceğini biliyorsun. Yolda insanlar çığlık atıyor. Bir anne bebeğini arıyor. Bir adam gökyüzüne bağırıyor. Biz ne yaptık? Hiçbir haber yok. Devlet yok. Ordu yok. Sadece sen varsın. Ve ölüm gibi bir sessizlik. Birkaç kişiyle bir binanın bodrumuna saklanmayı başardınız. Herkes sessiz. Bir kadın dua ediyor. Bir genç telefonuna bakıyor. Servis yok. Yanındaki yaşlı adam konuşuyor. 1962'de Küba krizi vardı. Ölümün ne olduğunu o zaman hissetmiştim. Ama bu başka. Bir karar vermelisin. Kalıp yiyeceklerin bitmesini mi bekleyeceksin? Yoksa dışarı çıkıp bir umut aramaya mı çalışacaksın? Ama dışarısı artık dünya değil. Sokaklar boş. Hava metal gibi kokuyor. Ve gökyüzü kan kırmızısı. Bodrum'dan çıktın. Yüzüne çarpan hava yabancı. Teneffüs ettiğin her nefes sanki içini yakıyor. İlk birkaç adımda dizlerin çözülüyor. Ama devam etmek zorundasın. Sokaklar bomboş. Bir zamanlar koşuşturan insanlar şimdi sadece gölgelerde yankılanan hatıralar.
Bir marketin camı kırılmış. İçeri giriyorsun. Raflar talan edilmiş. Ama köşede bir konserve kutusu var. Alıyorsun. Bir yaşam daha uzuyor belki. Fakat birkaç saat. Dışarı çıktığında karşında devasa bir krater var. Daha dün apartman olan yerde şimdi hiçlik duruyor. Asfalt erimiş. Kaldırım taşları havaya fırlamış gibi. Bir anda kulakların uğulduyor. Hafif bir çatırdı. Arkana dönüyorsun. Bir adam sana bakıyor. Elinde paslı bir bıçak var. Gözleri yaşayan birine ait değil. Donup kalıyorsun. Adam bir adım atıyor, sen bir adım geri. Sonra bir ses. Dur. Adam yere yığılıyor. Arkasında kamuflajlı bir silüet. Bir asker. Yere yatıyorsun. Ellerini havaya kaldırıyorsun. Sesin titrek. Silahım yok, yalnızım. Asker bir şey demiyor. Gözlerini süzüyor. Sonra elini uzatıyor. Hayattaysan birlikte yürümeliyiz. Kabul ediyorsun. Çünkü tek başına hayatta kalamazsın artık. Sığınaklar dolmuş, devlet çökmüş, ordular kendi başına kalmış. Bu savaş uluslara karşı değil artık. Bu savaş hayata karşı. Asker dün bir birliğe aitti. Bugün kimseye. Yukarıdan emir gelmiyor. Telsizler susmuş. Beraber yola koyuluyorsunuz. Hedef güya çalışan bir askeri üs. Orada güvenlik, yiyecek ve belki de bir cevap olabilir. Yol boyunca gökyüzü gri. Yağmur yağıyor ama bu yağmur normal bir yağmur değil. Cildin yanıyor. Asker uyarıyor. Bu radyasyonlu. Islanırsan hastalanırsın. Bir tünelden geçiyorsunuz. Karşıdan bir çocuk ağlaması sesi geliyor. Ama asker durduruyor seni. Dur, bu gerçek değil. Tuzağa çekiyorlar. O an anlıyorsun. Bu dünyada artık umut bile bir silah. Kimi kandırmak için, kimi yaşamak için. Ve belki de kimi öldürmek için.
Yürüyüşünüz günler sürdü. Geceleri sırayla nöbet tuttunuz. Gündüzleri sessizce ilerlediniz. Sokaklar artık tanınmaz halde. Burası senin yaşadığın şehir mi yoksa Çernobil mi artık ayırt edemiyorsun. Sonunda hedefe ulaşıyorsunuz. Bir dağın yamacında kapısı yerin altına açılan bir üs. Asker bakıyor. Eğer burası da boşsa başka yer kalmadı. İçeri giriyorsunuz. Terk edilmiş ama hala enerji var. Jeneratörler çalışıyor. Kameralar kayıt yapıyor. Asker bir bilgisayara oturuyor. Sonra bir video açılıyor. Videoda bir general konuşma yapıyor. Eğer bu mesajı dinliyorsanız dünya artık yok. Hayatta kalanlara mesajım şudur. Bu bir savaş değildi. Bu planlı bir kıyametti. Yapay zeka uyarı verdi. İklim krizleri, enerji savaşları, su kıtlığı. Bizi bu sona sürükleyen etmenlerdi. Bir noktada önleyici saldırı kararı alındı. Ama herkes aynı anda bastı düğmeye. Ve şimdi geriye siz kaldınız. Siz bu hatanın tanıklarısınız. Asker titriyor. Sen sessizsin. Bilgisayar ekranında bir dünya haritası. Ülkeler kırmızı. Denizler bile koyu siyah. Generalin son cümlesi ise şu. Eğer insanlık yeniden doğacaksa önce geçmişin küllerini anlamalı. Asker bir anda ayağa kalkıyor. Sana bakıyor. Buradan çıkmalıyız. Bu gerçek gömülmemeli. Aylar geçti. Asker kayboldu. Belki de bir tuzağa düştü. Belki kendi geçmişine. Sen hala yaşıyorsun. Bir mağarada. Topladığın pillerle çalışan eski bir kayıt cihazın var. Ve bugün bu ses kaydını yapıyorsun. Eğer bir gün biri bu kaydı dinlerse bil ki ben vardım. Ve bu dünya kendi kendini yaktı. Tüm bu anlattıklarım bir nükleer savaş kurgulası. Yani her şey bir kurguydu. Ama nükleer savaş artık uzakta olmayabilir. Nükleer savaş bir film değil. O başladıysa artık kimse kazanmamıştır. Şu an dünyada 9 ülkenin elinde nükleer silah var. Toplamda yaklaşık 12.500 savaş başlığı.
Bunlardan sadece küçük bir kısmı kullanılsa bile insanlık tarihini birkaç saat içinde sona erdirebilir. Nükleer savaşta kazanan yok. Kaybeden yalnızca hayat. Barışı sıradan sanma. Çünkü sıradan olan çoğu zaman geri gelmez. Beğendiysen videoyu paylaş. Abone olmayı unutma. Yeni videolarda görüşmek üzere.